Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Elektrikçiye şaka yapacağım. Şimdi beni seyredin. Umarım beğenirsiniz, like atarsınız. Sizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim.
Kalkar mesela ya da bir gibi kalkar. Gece bir kere de iki kere kalkar.
Kolay gelsin. Merhaba abi, nasılsın? Ben de öyle geziyordum ya buralarda. Bir şeyler bakacaktım.
Abi bizde malzeme malzeme yok.
Allah bak. Yok mu?
Karşıda var bak, elektrik malzemesi satıyor. Bizde malzeme yok.
Yok. Bunlarda ne var ki?
Bunlar eski. Ma
Yok zaten yeni bir şeye bakmıyorum. Eski bir şeye bakıyorum.
ne istiyorsun abi sen?
Allah. Sonra bakayım olmazsa ya.
He?
Sonra bakayım olmaz.
Sonra bak sen.
Abi şimdi ben buradan bir şey aldım diyelim. Şey geziyordum böyle, kusura bakma abi. Şey sorun olmaz değil mi şey?
Buyur abi. Yok.
Buradaki elektrik şey çarpmaz değil mi? Bir şey olmaz yani. Hani elektrik ya. Çarpmaz değil mi? Tamam abi, merak ettiğim için sordum. Yanlış anlama. Teşekkürler, görüşürüz abi. Çarpmayan elektrik.